Arkadaşlar merhaba, ben Yasin Yüce. Yeni bir AlphaCam eğitimiyle daha beraberiz. Ee, daha önceki seç, e, çekmiş olduğum eğitim videolarından sonra bu dördüncü dersimiz. Ee, bana göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Videolarım bayağı bir ilgi çekti. İnşallah devamını getirmeye çalışacağım. Diğer videolarımı Yasin Hoca YouTube sayfamdan buradan sırasıyla takip edebilirsiniz. Bugün dördüncü dersimi çekeceğim. Burası benim kişisel YouTube sayfam. Derslerimi ek, çektikçe buraya ekleyeceğim. Buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ee, bir önceki derslerimde aldığım geri dönütler doğrultusunda birkaç ekleme, e, birkaç düzeltme, benden kaynaklı bir hatalar var. Onları düzelteceğim. E, bir de birkaç yeni konuya değinip bugünkü dersimizi sonlandırmayı düşünüyorum. E, şimdi arkadaşlar ben programı, e, bu süreç biraz yavaş ilerleyebilir. Sizden bu konuda anlayış bekliyorum. E, hiç bilmeyen bir insanın bu programı öğrenebilmesi için bir eğitim e, seti hazırlıyorum. Hiç bilmeyen bir insan bu videoyu, bu videoları, bu eğitim setini izleyerek bir şeyler öğrenebilsin benim amacım. E, AlphaCam eğitimiyle ilgili e, süreçten bahsetmek istiyorum bir de size. E, bizim bir WhatsApp grubumuz var. E, Ankara'dan Mobilya ve İç Mekan Tasarımı öğretmeni Hüseyin Kaleli hocamız öncülüğünde e, kurulan bir grubumuz var. E, bu gruptan yola çıkarak bu eğitimlere başlamış bulunmaktayız. Amacımız mobilya ve iç mekan tasarımı alanına e, kaynak oluşturmak, e, hizmet etmek, alanımızı geliştirmek, alanımızı tanıtmak, yeni teknolojik gelişmelerden alanımızı e, bir haber değil de haberdar etmek. Bu amaçla e, bu eğitimleri sürdürmeye çalışacağım. Ben e, bu WhatsApp grubuyla yaklaşık bir, bir buçuk yıl oluyor. Bir buçuk yıl önce tanışmıştım. Alanımızdaki birlikteliği sağlamak, bir sinerji oluşturabilmek için kurulmuş bir grup. Bu grup vasıtasıyla yaklaşık bir buçuk ay önce falan B S A firmasından Biran hocamızın öncülüğünde uzaktan, TeamViewer üzerinden uzaktan bir eğitim aldık. Bu eğitimden öğrendiklerimiz, daha önceki bildiklerimiz, ben de şu anda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bunların hepsini bir harmanlayarak sizlere video şeklinde sunmaya çalışacağım. AlphaCam eğitimimiz buradan yola çıkarak hazırlandı.
Gruptaki diğer hocalarımızdan, öğrencilerimizden destek bekliyorum. Amacımız ilk etapta alanımıza hizmet etmesi için, öğrencilerimize kaynak oluşması için çekilen video. Bunu belirtmek istiyorum. Takipte kalarak destek olabilirsiniz. Bunun dışında hani sonuçta biz öğreniyoruz, biliyoruz. Herkes bir şeyler biliyor illaki. Biz de bilmediklerimizi bilen insanlardan istifade ederek öğreneceğiz. Bilgi bizde saklı durduğu zaman pek bir anlam ifade etmiyor. Bunu paylaştığımız zaman, karşı tarafa öğretebildiğimiz zaman bir anlam kazanıyor. Eğer sizlere bir faydası oluyorsa alanımıza, okulumuza, çalıştığımız ile, ne bileyim vatanımıza, milletimize, öğrencilerimize bir faydası dokunuyorsa bu benim için yeterli. Bu benim en büyük övünç kaynağım. Sonuçta bu işten de para kazanıyoruz. Bir yerlere, birilerine faydası dokunursa bu uğraşımızın, emeğimizin, harcadığımız zamanın, bu gerçekten bizim için bayağı bir değerli, bayağı bir kıymetli. Değinmek istedim bunlar arkadaşlar. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dersimize geçmek istiyorum. Şimdi daha önce dediğim gibi bu programla ilgili üç tane ben ders çekmiştim. Burada bazı hatalarım olmuş. Sağ olsun arkadaşlar geri dönüt vererek beni yönlendiriyorlar. Benim de gelişmeme fayda sağlıyorlar. Sizden de bu konularda geri dönüt bekliyorum. Hatam olabilir arkadaşlar. Yanlış söyleyebilirim. Yani sonuçta biz de insanız. Biz de öğrenip size aktarmaya çalışıyoruz. Bu konuda beni mesajlarla iletirseniz, yönlendirirseniz, hatamı düzeltirseniz sevinirim. Hatam da olursa, yanlışım da olursa kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum bunun için. Şimdi geçen yine bahsetmiş olduğum mobilya öğretmenlerinin yer aldığı WhatsApp grubunda bir hocamız bir soru sormuştu. Sağ olsun bir başka hocamız da hemen bununla ilgili bir video çekip sonucu nasıl çözeceğine dair yardımcı olmuştu. Ben de burada paylaşmak istiyorum. Bir gören olur, belki o da faydalanır. Hocalarımızın ikisine de teşekkür ediyorum. Ben de burada ayrıca göstermek istiyorum. <clears throat> Hocamızın sorusu şuydu arkadaşlar. Bizim sol tarafta proje yöneticisi barımız var arkadaşlar. Araç çubuğumuz. Hocamızın bu araç çubuğu kapanmış ya da yok olmuş ya da yeni bir sekme eklemek istiyor. Bunu nasıl ekleyeceğimizi, tekrar e, nasıl açacağımızı sordu. Bakın arkadaşlar şurada, şurada görünüm menüsü var. Görünüm menüsünün en sağında proje yönetimi sayfasını göster diye kutucuk var. Bu kutucuğa tıkladığımız zaman proje yönetimi sayfası dedi şurası arkadaşlar. Şurası proje yönetimi sayfası. Buradan mesela katmanlar yazıyor değil mi? Katmanlara bir kez tıkladığımız zaman bakın buraya katmanlarla ilgili bir pencere geldi. Bizim operasyonlar penceremiz nereye gitti? O da sekme olarak yana kaydı bakın.
Daha sonra tekrar geliyorum proje yönetimi kutusuna. Çalışma alanına tıklıyorum. Bakın çalışma alanı geldi. İşleme stillerine tıklıyorum. İşleme stilleri. Bunların hepsi bakın böyle sekme haline geldi. Arka arkaya duran pencereler şeklinde bir sekme haline geldi. İşte simülasyona dersek simülasyonu da ekler buraya. Multidrill, işte optimizasyon, bu nesting. Optimizasyonlarla alakalı ayarları yaptığımız, işlemleri yaptığımız pencere. Ekle, sabitler. Bakın burada proje yönetimi sayfasındaki bütün sekmeleri biz şu anda açtık arkadaşlar. Buraya hepsi geldi. Bunların nasıl kapatabiliriz? Tüm sayfaları gizle diyelim. Bakın tüm sayfaları kapattı. Bütün sayfalar kapattı. Dolayısıyla ne oldu? Bizim proje yöneticisi sayfamız tamamen kapanmış oldu. Bunu nasıl açacağız diye sormuştu hocamız. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Görünüm menüsünden. Buradan neyi açmak istiyorsak işte operasyonları. Operasyonlara tıkladığımız zaman buraya geliyor. İşte biz e, neye kullanıyoruz? Simülasyonu kullanıyoruz. Katmanları kullanıyoruz gibi. Yani hangisini kullanıyorsanız onunla ilgili sekmeleri buradan açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu pencerenin şöyle bir özelliği de var. Biliyorsunuz burayı açtığımız zaman bizim çalışma uzayımızdan belli bir oranda yer işgal ediyor. Ben bunun lazım olduğu zaman açılmasını, lazım olmadığı zaman kapanmasını istiyorum. Bakın şurada raptiye işareti var. Şu an e, raptiye ile e, hani temsil olarak ya sabitlenmiş buraya. Bu raptiyeye bir kez tıkladığınız zaman pencere sol tarafa yapışık hale gelir. Böyle üzerine gelip bir kez tıkladığınızda açılır. Tekrar çizim yapmaya siz başladığınız zaman, uzayınıza geldiğiniz zaman, bana göre makine tablası, makine tablasına geldiğiniz zaman arkadaşlar bu kaybolur ve sizin yer işgal probleminizi ortadan kaldırır. Çalışma proje, proje yönetimi sayfasının böyle bir özelliği var. İlk önce buna değinmek istedim. <clears throat> Başka şuraya not almıştım ben soruları. Bunları cevaplamak istiyorum özellikle. Hiç bilmeyen insanlara anlattığımı söylemiştim programı. O yüzden yani bir an evvel çizim yapalım, hemen ortaya çıksın. Ben öyle düşünmüyorum. Zaten öbür türlü düşünen arkadaşlarımız da sağ olsun birçok video gönderiyorlar. Onlardan da istifade etmemiz lazım. Onlardan da faydalanmamız lazım. Ama ben biraz daha karınca misali yavaş yavaş vakit buldukça böyle biraz daha detaya inerek hiç bilmeyen bir insanın ya da bilen birilerinin detaylarını öğrenmesi için bir ders hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Programda arkadaşlar yardım menüsü var. Programı öğrenebileceğiniz, program hakkında detaylı bilgi alabileceğiniz. Şunu bir açalım, şurayı bir sabitleyelim, bu şekilde dursun. Bakın arkadaşlar, şurada soru işareti var. Bu soru işaretine bir kez tıkladığınız zaman AlphaCam Help diye bir AlphaCam'den yardım alabileceğinize dair bir sayfa açılıyor. Galiba internet bağlantısı istemiyor. Bir denemek lazım. İnternet bağlantısıyla mı açılıyor değil mi? Onu tam bilmiyorum. Buradan programın bütün komutları ile ilgili, arayüzüyle ilgili, çalışma mantığıyla ilgili bakın bütün modüller ayrı ayrı işlenmiş arkadaşlar. Burada buraya gelip programla ilgili kafanıza takılan bütün konular hakkında bilgi alabilirsiniz. Ben bundan İngilizce diye biraz korkmuştum. İlk programla tanıştığımda görmüştüm bunu. Geçenlerde Niğde'den bir ustamız, ismini tam hatırlayamadım. Sağ olsun o da söyledi. Buradan faydalanmış birçok şey için. O da İngilizceden ürktüğü için biraz korkmuş. İngilizce bilmediği için. Tek sıkıntısı İngilizce. Yani bunu çevirip arkadaşlar çeviriciyle bir şekilde çözüm bulabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz buradan. Onu izah edeyim öncelikle. Bakın Access Toolbar diyoruz, Input Toolbar. Yani buraya tıklayıp ya da buraya yazıp neyi öğrenmek istiyorsunuz? Mesela line, çizgi, pardon İngilizce line. Line diye yazdığınız zaman line ile ilgili bütün bilgiler çıkıyor. Ya da router modülünün işte ribbon barı, barın içindeki cat ya da ne diyelim şuradan geometri menüsünün altında ne var? Auto snap var, arc var, line var. Buradan Türkçe'ye çevirip arkadaşlar öğrenebilirsiniz. Ben sadece göstermek istedim. E, tabii İngilizce olması biraz ne bileyim şey olabilir, sıkıntı yaratabilir ama e, başka türlü çözüm bulmamız zor. Türkçe kaynak sıkıntısı var. Bizim dersimiz var ama e, dersin Türkçe kaynağı yok. İnşallah ilerleyen zamanda bununla ilgili de bir çalışmamız olur alanımıza hizmet etmek için. Buraya indeks demiş. Alfabetik sıraya göre aradığınız şeyi buradan da bulabilirsiniz. Buradan menülerin altından giderek işte tek tek tıklayarak nerede aradıysanız oradan bulabilirsiniz. Ya da buraya aratıp bulabilirsiniz. Yani kısacası AlphaCam Help menüsünden bu şekilde faydalanabilirsiniz. Aklınızda olsun. Nereden açtım arkadaşlar onu? Bir daha gösteriyorum. Programımız açık. Bakın şurada bir soru işareti var. Buna tıkladığınız zaman AlphaCam Help diye bir yardım sayfası açılıyor. Buradan istediğiniz konuda istediğiniz yardımı alabilirsiniz okuyarak. Bunu göstermek istedim.
Ee, bir de geçen dersimde benden kaynaklı bir hata oldu. Onu düzeltmek istiyorum. Şuradan galiba dosyadan özelleştir menüsünü anlatmıştım arkadaşlar. Özelleştir menüsünde şeridi düzenle dediği kısım şu şerit menüydü arkadaşlar. Bunda sıkıntı yok benim anlattığım şekilde. Hızlı erişim araç çubuğu dediği arkadaşlar şu üst en başlık kısmında yer alan ikonların yer aldığı kısım. Klavyeden bahsetmiştim. Kısa yolları ekleyip çıkarma. İşte üç D'ye herhangi bir kısa yol atanmış mı? Yok. Buradan üç D'ye tıklayıp gelip buraya misal ne? Ü, Ü yol, Ü, Ü tuşuna bastığınız zaman üç D komutuna gitmesini istiyorsunuz. Ü'ye bastığınız zaman atama tuşuna galiba tık, ben şu an tıklamak istemiyorum. E, tıkladığınız zaman da üç D'ye Ü harfini, Ü tuşunu kısa yol olarak atamış oluyorsunuz. E, kısa yollarla alakalı kısım burası. Seçeneklerden bahsetmiştim. Görünümden bahsetmiştim. <clears throat> Şu da barlardaki ikonların büyüklüğü küçüklüğüyle alakalı arkadaşlar. Bu çok da detaya girmek istemiyorum. Hani zaman alıyor. Benim hatam şurada oldu arkadaşlar. Radyal menü. Radyal menü dediğimiz olay şu arkadaşlar. Bakın. Mouse'a, yani fareye uzayda gelip sağ tuş yaptığımız zaman bir tane radyal, dairesel, bakın yuvarlak bir menü açılıyor. Çok kullanışlı, çok elverişli bir menü. Bu menü radyal menü diye geçiyor arkadaşlar. Bu menünün ayarlarını, işte istediğiniz e, komutu, istediğiniz ikonu buraya ekleyip çıkarabilirsiniz. Bununla ilgili ayarları yaptığımız yer dosya menüsünün altında özelleştir, radyal menü. Burada arkadaşlar. Radyal menüyü özelleştir dediği kısım biraz önceki açtığım o yuvarlak menü, radyal menünün ayarlarının yapıldığı kısım. Burada bakın bizim bütün komutlarımız listeleniyor. Programda radyal menüye ekleyebileceğimiz bütün komutlar burada sıralanmış arkadaşlar. Bak programdaki bütün komutlar var. Şurada ise sağ tarafta ise şu anda aktif olarak radyal menüde yer alan komutlarımız var. Biz radyal menüden bu komutlara ulaşabiliyoruz. Ben diyorum ki buradan radyal menüye yeni bir komut ekle diyorum. Ve radyal menüye yeni bir komutu ekleme işlemini buradan yapabiliyorum. Yeni bir sekme oluşturabilirsiniz. Yeni bir menü oluşturabilirsiniz. Mesela yeni bir radyal menü, alt menü dediği de şu arkadaşlar. Bakın şu alt menü, şu alt menü, şu alt menü. Bunun gibi alt menü oluşturabilirsiniz. Nasıl? Bir tane örnek yaparım. Özelleştire geldim. Radyal menüye bir kez tıkladım. <clears throat> <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Yeni alt menü diyorum arkadaşlar. Diyor ki alt menünün ismi. Bir isim ver diyor alt menüye. Yasin Yasin Yüce diyelim arkadaşlar. Misal alt menünün boyutu e, galiba yerini mi soruyor, büyüklüğünü mü soruyor? Hadi on sekiz diyelim biz. Ya büyüklüğünü ya açısal olarak yerini soruyor arkadaşlar. Onu bir keşfetmek lazım. Tamam dedim. Bakın buraya bir tane ne ekledi? Şunun gibi simülasyonda taş ve kopyala, kopar ve bitiş. Yasin Yüce diye bir radyal e, yeni alt menü ekledi. Yeni alt menü ekledi radyal menüye. Bu Yasin Yüce'nin içinde herhangi bir komut var mı arkadaşlar? Yok. Mesela biz bunun içine de bir tane komut ekleyelim. Ne ekleyelim? Edik ekle dedim. Ondan sonra e paralel onu da ekle dedim. Bakın Yasin Yüce menüsünün altına iki tane komut eklemiş olduk. Ondan sonra var mı yapacağımız bir şey, başka bir şey? Kapat diyorum arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya. Sağ tıklıyorum. Bakın. Şu mu? Şu, evet. İki tane radyal menü ekledi arkadaşlar. Gördünüz. Ne? Edik, e paralel. Direkt radyal menüye ekleyemez miyiz? Buraya bir komut ekleyebiliriz. Yine dosya, özelleştir, radyal menü. İşte ne ekleyelim? Ee, şuradan böyle bir tane seçmek istiyorum. üç D, hadi iki D diyor. iki D'yi direkt radyal menüye ekleyelim. Menü bak şey değil. Yasin Yüce'yi seçmiyorum. Yasin Yüce'yi seçmiyorum. Pardon. Özelleştir. Şuradan radyal menü. iki D'yi seçtim. Ekle dedim. Bakın iki D ekledi. Kapat dedim. Sağ tuş tıkladım. iki D, iki D nerede? Ha, burada. Burada işte arkadaşlar direkt ne yaptı? Direkt radyal menüye ekledi. Gördüğünüz gibi dosya, özelleştir, radyal menü. Geldim. Ne eklemiştim ben? iki D. iki D'yi dedim. Sağ tuşuna tıkladım. Sil dedim. iki D'yi sildi. Yasin Yüce'ye geldim. Alt menüyü düzenle dedi. Şurayı ben bir kırk beş yapıp bir şeye bakmak istiyorum. Okey dedim. Kapat. Sağ tuş tıkladım. Yani o şeyin he, şunların büyüklüğü arkadaşlar galiba. Şu kırk beş dedim mesela, doksan yapalım bir bakalım. Dosya, özelleştir, radyal menü. Neredeydi benim? Yasin Yüce. Alt menüyü düzenle. Şurada kırk beş, doksan diyelim, bakın ne olacak. Okey dedim. Kapat. Sağ tuş yaptım. Bakın evet, şunun büyüklüğü arkadaşlar. Şu ikonların büyüklüğü alttaki değerde. Radyal menü de bu şekilde arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatmış oldum. Ondan sonra yeni konu olarak da e, bazı kısa yollarla ilgili e, not paylaşıp bugünkü dersimi sonlandıracağım.
Arkadaşlar, programın arayüzündeyken alt tuşuna bir kez basarsanız, yani bu programı mouse, klavye e, işbirliği ile tıklatarak ya da yazı girerek ya da rakam girerek kullanıyoruz. Bunun için de e, programı böyle daha elverişli, daha pratik, daha böyle ne derler e, işlevsel olarak kullanabilmek için bazı komutlara alt kısa yollar atanmış. Bunları kullanabilirsiniz. Kullanmak zorunda değilsiniz ama işinizi kolaylaştırmak, işimizi kolaylaştırmak için böyle alt kısa yollar eklenmiş. Bunları öğrenebildiğimiz kadar öğrenelim. Kullanabildiğimiz yerde de kullanırız. Hangisi işimize gelirse. Bakın arayüzdeyken alt tuşuna bir kez basıyorum. Alt tuşuna bastığım zaman her ikonun üstünde bazı harfler oluştu. Bakın. Refresh'in üzerinde Do. üç D'nin üzerinde D, gölgelemede B, ne bileyim, pardon özür dilerim pardon. Dosyada Do, düzenlede D, başlangıçta B, görünümde G, bakın katı modelde K M. Şimdi ben misal örnek olarak geometride ne yazıyor arkadaşlar? G E. Bakın ne yaptım? Arayüzdeyken alt tuşuna bastım. Bunlar çıktı. Tamam mı? Ondan sonra G Ö yazıyorum. G Ö yazınca görünüm menüsüne girdi arkadaşlar. Ben geometriye girecektim. Hem bir daha tekrar etmiş oluruz. Bir daha deneyelim. Alt tuşuna bastım. Geometrinin neymiş şeyi? Kısa yolu G E. G E yazınca geometriye girdi arkadaşlar. Devam ediyor. Devam ediyor. Ne çizeceğiz mesela? Ne çizelim? Dikdörtgen. Neymiş dikdörtgenin kısa yolu burada? D I. D I yazdığım zaman direkt ne yapıyor? Dikdörtgen çizme komutuna giriyor. Programın böyle kısa yol olarak bize sunmuş olduğu bir hizmet var. Haberiniz olsun. Bir daha yapalım. Bir daha deneyelim. Bakın arayüzdeyken ne yaptım? Alt tuşuna bastım. Alt tuşuna bir kez bastım. Alt tuşuna basınca bakın burada e, hızlı erişim araç çubuğundakilere bile e, rakam geldi. Gördüğünüz gibi. Ben hangi menüye gireceğim arkadaşlar? İşte e, yine ge- geometri diyelim. G E. Bakın geometriye girmek için ne yazmam gerekiyormuş? G E. Katı model özelliklerine girmem için ne yazmam gerekiyormuş? K Ö. Ben geometriye girmek istiyorum. G E. Burada ne yapmak istiyoruz? Mesela işte orto, orto modunu açacağız. Ya da ne diyelim? Ee, İşte özel şekillere gireceğiz. Misal özel şekillere. Ö yazdım. Ö yazınca özel şekiller menüsünü direkt otomatikman açtı. Buradan işte ne çokgen çizeceğiz. Tıklıyorum. Çokgen menüsüne girmiş oluyor. Böyle bir kısa yol var. Menülerden kısa yolla erişim sağlama diye bilginiz olsun. Alt tuşuna basarak bakın alt tuşuna basıyorum. Basıyorum. Gördüğünüz gibi kısa yollar oluşuyor. E, bugünkü dersimiz biraz uzun oldu arkadaşlar. E, İnşallah verimli olmuştur. Sizlere faydası dokunur. Öğrencilerimize faydası dokunur. E, derslerin devamı için YouTube sayfamı takip etmenizi e, istiyorum. Oradan takip edin. Ara ara vakit buldukça derslerimi yüklemeye devam edeceğim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.